Arkadaşlar yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da Türkiye'mizin güzide üniversitelerinden Sabancı Üniversitesi'ndeyiz. Bugün buraya kampüs turu vlogu çekmek için geldik ve çok değerli iki tane konuğumuz var. Kendileri Sabancı Üniversitesi'nde okuyor. Osman ve Cemre. Siz de böyle alırsam çok şey olur. Okulu ya ben tanımıyorum, bilmiyorum. Bugün bize Cemre ve Osman gezdirecek. Anıl da burada, o da kamerayı tutuyor. Umarım çok güzel bir video olacak. Sabancı Üniversitesi'ni tanımaya geldik. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoya hoş geldiniz.
Soldan yukarı çıktığımızda spor salonu ve S G M var.
Burası spor salonu mu?
Yok, burası S G M, ondan yanı spor salonu.
S G M ne oluyor tam olarak?
S G M konferanslar oluyor, konserler falan oluyor burada.
Ha, etkinlik yeri.
Aynen, etkinlik yeri gibi düşünebiliriz. Hemen yanında da göl var.
Gölü görüyoruz herhalde birazdan, değil mi?
Aynen, gölü görüyoruz şimdi.
Onu gösteririz. Bayağı yeşillik bir alan var burada. Bir de şey var arkadaşlar. Recep İvedik üçte çekilen kütüphane. Onu da göstereceğiz. Peki şu bina ne tam olarak?
Tabii burası rektörlük.
Ha, rektörlük binası.
Şimdi ben buraya gireceğim.
Rektörlük binası burada. Osman burada bir işi var, onu halledecek. Saat üçte mesai saati bitiyor burada. Tam ona yetiştik yani arkadaşlar. Biz normalde bugün sabah yedide uyanacaktık. Ama uyanamadık.
Orayı sonra anlatırız.
Oğlum gölet de bayağı büyükmüş ha. Gölete gidiyoruz. Osman o sıra işini halletsin. Osman tam arkada görmüş olduğunuz rektörlük binasına doğru giderken biz de gölete doğru gidiyoruz. Yani sulak alan arkadaşlar biliyorsunuz her insan çok sever. E biz de seviyoruz. Öyle olunca madem böyle bir yer var, gelmişken görelim, gösterelim, beraber öğrenelim. Bu arada içeriye girerken şimdi biz tabii ziyaretçiyiz biliyorsunuz. Ziyaretçi kartı veriyorlar size. Şöyle göstereyim. Sabancı Üniversitesi ziyaretçi kartı. Son giriş on bire kadar oluyormuş ve kimliğimizi bırakıp kimliği emanet edip çıkışta da bunu verip kimliğimizi alıyoruz. Genelde zaten baktığınızda her okulda böyle arkadaşlar. Ve şu an gölete doğru geldik. Aşağı doğru indik. Şuradan... Oğlum gölet değil de şelale gibi lan. Abi videoda çıkacak mı? Önden önden gidiyorsun.
Bro keşfediyoruz.
Beraber keşfedelim.
Her, her gün geldiğim yer sanki bro.
Ben de ilk defa geliyorum.
Bizim okulda da göl var ha bu arada.
Nerede?
Erciyes'te.
Neresinde?
E K M'nin arkasında.
Sanırım Osman'ın daha yeni bahsettiği neydi? S K M mi?
S G, S G K mıydı?
Konferans salonunda burası. Burada o gölet.
Şey gerek.
Konferans salonuna girmeye deneyelim. Acaba içeri alıyorlar mı? Alıyorlarsa orayı da gösterelim sizlere. Biz de görelim.
Aa.
Arkamda görmüş olduğunuz konferans salonu kapalıymış. O yüzden içeriği çok gösteremiyoruz.
S G K'da S G K'ya giremedik.
Ya S G neydi ya? Olan daha yeni söyledi.
S G M mi ismi? S G M M S.
Evet, daha yeni Osman'a çektiğimiz videoyu izledim. Burası S G M arkadaşlar. Acaba spor salonu açık mı? Burası da Spor salonu. Açık ama girmeli miyiz? Evet. Orası ayrı bir soru. Evet, gölette tahmin ettiğiniz üzere varlıklar da yaşıyor. Kaplumbağa. Bakın biri burada yüzüyor. Onun dışında kazlar falan var. Ördek falan var herhalde. Spor salonu bu arada şura. Ona şu an girmedik. Osman yanımızda olmadığı için sıkıntı olursa falan filan diye girmedik oraya. Belki Osman'la beraber girip spor salonu sizlere göstereceğiz. Onun dışında şu an o göletin çevresinde yürümeye devam ediyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar.
E, dönmeyek. Yani biz seni gördük.
Biz nasıl gördük? Osmanlıların işi bitmiş, geliyorlar arkadaşlar. Neyse şu an bu vesileyle belki spor salonuna girebiliriz. Hadi bakalım.
Tek konuşabilirsin. Burası okulumuzun basketbol sahası.
Burada turnuvalar dönüyor mu hiç böyle?
Dönüyor da biz kazanamıyoruz.
Burası da her spor salonunda olan tribünlerden biri. Tabii ki de çok, bu arada çok fazla şeyli yani.
Büyük evet.
Büyük.
Şurada açılıyor da.
Oo. Hatta aşağısı da var.
Taraftar şakası yapayım sizin. Taraftar holigan şakası.
Bizim okuldaki spor salonunun tribünü küçücük. Burada harbi fazla oturabilecek insan şeyi var yani. Koltuk sayısı.
Evet. Maçları bekliyoruz. Burada okulumuzun spor salonu.
Yalnız bayağı gelişmiş. İçerideki malzemeler falan yani.
Nasıl geçmiş? Evet, içerideki malzemeler güzel. Aynen. Pandemi döneminde rezervasyon usulü giriliyordu. Şimdi giriş serbest de bayağı. Girebiliriz hatta ya.
Açılıyor mu?
Açıldı açıldı. Açıldı lan kapı.
Sertleş, sert mi ya?
Tek kapı açılmak içindir.
İnanılmaz bir çocuk ya.
Burada güzel bir tırmanma duvarımız vardı ama şu an kilitli olduğu için gösteremiyoruz.
Kapalı. Ama spor salonu çok büyük.
Utku şuraya fotoğrafını koyacak. Hatta sağda iş çıktı burada.
Başla. Bu ısınmaydı. Aa. O zaman izle.
Arkadaşlar spor salonunda bu şekilde içinde bir sürü şey varmış. Egzersiz yeri var. E zaten gym'i var.
Squash kortu.
Squash kortu var.
Aerobik odası.
Ayrı, ayrı bir odası var. Şey var. Tırmanma duvarı var.
Boks var.
Basket sahası zaten var. Ana sahası.
Kullanıyor musun? Kullanmıyorum.
Ara sıra turnuvalarda değil mi Osman?
Aynen. Ayda yılda bir geliyoruz.
Ama güzel güzel bir spor salonu. Spor salonu gezdik, gördük, tamamladık. İçinde masa tenisi ve bilardo masaları bile var. Öyleli. Burada gölet. Bir de Osman'ı gölette çekelim.
Bir de beni tek çek.
Şimdi nereye gidiyoruz Osman?
Şimdi I C'ye gidiyoruz, kütüphaneye.
Ice.
Information Center diye geçiyor.
Ice'li bildiğimiz Ice değil mi?
Ne kadar komik.
Yok, I C değil, I C.
I C.
Information Center diye geçiyor ama kütüphane yani. Ee, orada da kütüphane ya.
Buradaki jargona çok hakim değiliz.
Bildiğim anam babam usulü kütüphane.
Peki o kütüphanenin özelliği nedir?
O kütüphanenin özelliği ders çalışacak yer olması dışında Recep İvedik'te vardı. Oradan biraz dikkat çekiyor. Dikkat çekiyor, ilgi çekiyor. Öyle gidip görelim bakalım.
Gidelim bakalım. Burada böyle büyükçene bir kule var. Kule nedir Osman?
Kule şey diyorlar ya, ne kadar doğru bilmiyorum da okulun inşaat sırasında işte inşaat izlemek için yapılmış, sonra da öyle kalmış diyorlar.
Yıkmamışlar ha.
Üstüne çıkan hiç duymadım. Asansör var da hiç çıkılmıyor herhalde, kapalı.
Öyle duruyor yani.
Öyle duruyor yani.
Burada da bayağı büyük yeşillikli bir alan var.
Burası çimler işte, orta çimler. Sağ ikide iki tane fakülte var, sol ikide de iki tane fakülte var. Sırasıyla Diller Okulu var burada. Onun yanında F M A N var. Burada da F A S var, onun arkasında Fence var. Bunların önünde de Information Center var, kütüphane var.
Ama bayağı yeşillikli ya. <laughs> Burada da e, havaalanından gelen otoban.
Aynen, havaalanına yakın biraz. Şehirden bayağı uzak. Toplu taşımayla ulaşım asla yok.
<laughs> Onu da şey yapalım. Buraya gelirken yani yeni istasyon yapıldı. Biliyorsunuz M dört uzatıldı. Normalde Tavşantepe'ye kadardı. Tavşantepe'den Sabiha Gökçen hattına kadar uzatıldı M dört. Biz son duraktan bir önce, yani Sabiha Gökçen durağından bir önce olan Kurtköy'de inip oradan buraya taksiyle geldik. Ama zaten yani okul öğrencisi olduğunuzda zaten şey durumu vardır yüksek ihtimalle. Değil mi? Shuttle durumu falan.
Shuttle var evet de shuttle saatleri biraz seyrek.
Osman zaten size onun bilgisini verir. Geçiyoruz.
Şimdi şey var hemen yanında, kapatma göl var, küçük göl.
Göl.
Burası işte Information Center. Bak şurası küçük göl.
Ha. Burası da kütüphane.
Arkadaki mekan Collaboration Space diye geçiyor. En iyi yanı tamamen ücretsiz. Üç D yazıcıları falan istediğin gibi gelip kullanabiliyorsun. Ve buradaki içerideki görevliler bayağı yardımcı oluyor çıkartmana. Yani hiçbir şey mesela hiçbir şey bilmiyorsun diyelim, sıfırsın. Yine gelip burada kullanabiliyorsun. Sıkıntı olmuyor o açıdan. Ve ne bileyim içeride böyle değişik teknolojik aletler, maket uçaklar,
Evet, cidden yani aşırı güzel bir yer ya.
güzel bilgisayarlar.
Ve faydalanabilmek de aşırı güzel.
Aynen ve ücretsiz yani.
Ya bu okula girerseniz istediğiniz gibi.
Aynen bekleriz.
Ben hayatımda ilk defa üç D yazıcı gördüm. Çalışan. Onu da kayda aldım zaten direkt. Onu görüyorsunuz zaten şu an ekranda. Bence çok güzel bir yer. İçeri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gördünüz zaten. İnanılmaz, kütüphane içinde böyle bir yer falan filan.
Yine bir gelip gezsinler.
Muhteşemdi.
Tanıtım günleri oluyor.
Tanıtım günü, e, onları kaçırmayın zaten. Biz sadece
Ulaşımı falan okul karşılıyor yani, merak etmeyin.
kütüphanedeyiz.
Benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında?
Arkadaşlar bizim kanalımızda Recep İvedik repliklerin döndüğüne çok şahit oluyorsunuz biliyorsunuz. Buraya gelip görmek de valla şimdi beni yanlış anlamayın ama duygulandırdı. Harbi mutlu oldum bu arada.
Arkada study room var. Burada öğrenciler kütüphanede kendi aralarında çalışabiliyor. Burada televizyon falan var. Onları kullanabiliyorsun.
Şey ben buraya yani randevu falan istiyorum.
Aynen rezervasyonla bir öğrenci bir günde üç saatlik alabiliyor. Öyle kuralları var. Ama dışarı ses vermiyor mesela. Dışarıda izole bir ortam, güzel oluyor çalışmak için.
Şurada herhalde bireysel çalışma değil mi?
Evet, burası bireysel çalışma oluyor. Burada ses çıkartamıyorsun.
Kaç tane grup çalışma odası var?
Bu katta bir tane, yukarı katta bir tane, üst katta yedi tane var.
Fazlaymış.
Fazla var.
Zaten sayısız kitap var ki belli oluyor, görebiliyorsunuz. Buradan da kaynaklar alıp çalışıyorlardır herhalde.
Aynen. Buradan kitap istediğin gibi alabiliyorsun.
Mesela sen burada aldın mı hiç? İhtiyaç oldu mu?
Evet, evet. Bazı derslerde kullanman gerekiyor. Gelip alabiliyorsun ücretsiz olarak.
Kütüphane arkadaşlar. Oraya çevirdikten sonra da asıl bizim mevzumuz oldu. Siz geldiğinizde eğitiminizi göreceğiniz, çalışacağınız kütüphane burası. Sınavlara, finallere, vizelere. Burası da kütüphanenin üst katı. Şöyle burada da koltuklar var. Osman diyor ki koltuklar diyor final zamanı falan uyumak için alınıyormuş.
Uyumak için.
Final zamanı. Bura acayip kalabalık oluyordur yani. Her üniversitedeki kütüphane kalabalık oluyor.
Bir de normal okul açıldığı zamanlar yirmi dört saat açık.
Ha biz mesela içeri girerken sekiz yirmi üç gösteriyordu. Ama bu tatil dönemine girdiği için okul.
Hı hı.
Normalde yedi yirmi dört kütüphaneymiş burası.
Şu an bizim çektiğimiz tarihler on dokuz Haziran. Finaller falan her şey bitti okulda yani.
Resmi olarak zaten okul bitti. Finalleriniz de bitti.
Hı hı. Güç yok.
Öyle olunca büt yok. Sizin okulda büt yok. Yani onu da söylemiş olalım. Sabancı'da büt de yok. Zaten siz gelince arkadaşlar daha detaylı öğrenirsiniz her türlü mevzuyu.
Hı.
Daha yeni bir tane oto...
Ha, kuş geldi.
Allah. <laughs> Kuş, kuş geliyor. Kuş gidiyor. Daha yeni gördük bir tane. K M on üç mü dedim? Öyle bir tane okulun içine girip giden ama seferi çok seyrekmiş.
K M'li bir şey.
Öyle olunca arkadaşlar size zaten birazdan vereceğimiz shuttle programını çok çok kullanırsınız yüksek ihtimalle.
Shuttle programı belli bir shuttle programı yok ama birkaç arkadaş falan bir topluluk mail atınca senin istediğin saate shuttle koyabiliyorlar.
O da önemli bir şey. Şimdi kütüphanedeyiz, çıkıyoruz. Kütüphanede tanıtımımız bu kadardı. Anıl nereye gitti acaba?
Ama geziyor yani. Buradan girdik. Sonra spor salonuna gittik. Burası S G M. Buradan buraya geldik. Burası Information Center, kütüphane dediğim yer. Burası rektörlük. Burası Diller Okulu. Burası F A S. Burası Yönetim Bilimleri. Burası Mühendislik Fakültesi. Burada futbol sahası var. Burada amfiteyatro var. Burası direkt yurtlar bölümü. Burası lojmanlar. Burası yemekhane. Burası da shuttle bölümü, on ikinci yer.
Şimdi arkamda bir fakülteye giriyoruz. Bu hangi fakülte?
Mühendislik Fens diye geçiyor.
Ha, gireceğiz içeride işte fakülteyi göstereceğiz size. Bakalım nasılmış fakülte. Burası senin fakülten değil mi?
Evet. Buraya benim fakültem aynen.
Şimdi içeri gireceğimiz yer.
Fen amfisi.
Burada ders.
Burada dersler oluyor.
Sen mesela yılda kaç derse gidiyorsun burada?
Burada mı? İki derse giriyorum yılda. Ben iki farklı ders derse giriyorum. Ama şu an ışık yok.
Işık yok. Şöyle yerde yani büyük oldu zaten, evet gözüküyor da.
Bayağı büyük aslında.
Arkadaşlar ışıksız yapacak mı? Ya vallahi yapacak hiçbir şey yok.
Evet, bir tık geç geldik ya.
Bizi biraz şey göreceksiniz. E, hoş göreceksiniz maalesef. Özür diliyoruz bu arada ışıklı tarafı çekemediğimiz için. Sen amfiye geldiğinde kalabalık oluyor mu çokça?
Yani evet. Burada genelde birinci sınıf dersleri oluyor işte.
Or- ortak ders mi oluyor?
Toplu alınan dersler. Aynen mesela matematik dersleri burada oluyor.
Hmm.
S P S dersleri burada oluyor. H I S dersleri burada, burada oluyor.
Öyle.
Sınavlar da burada oluyor genelde.
Ha, evet. Auditorium. Bayağı büyük. Harbi bayağı büyük. Burada da fakültenin şeyi gösteriyor yani.
Aynen. Bu demin bizim girdiğimiz büyük amfi. Bu iki yere gösterecektik ama ders olduğu için gösteremedik. Bu arada simit dünyası var. Burada yemek yeniyor ders arasında.
Kafe işte aynı değil mi?
Aynen kafe var. Burada genelde hocaların kendi odaları var. Burada da yine küçük küçük sınıflar var. Burası benim kodlama sınıfım.
Okul aslında böyle bir koridordan oluşuyor böyle. Birbirlerine her bağlanan şeyler var.
Evet evet her blok aynı böyle kare şeklinde.
Birbirlerine bağlanıyorlar.
Ortadan bir geçiş oluyor.
Biz mesela daha yeni Simit Dünyası'nın bir tarafındaydık. Sonra bir anda yürüdük böyle geldik. Hemen karşı tarafına geçmiş olduk falan filan.
Ortası boş oluyor. Orta bahçe oluyor. Etrafında dikdörtgen bir şekilde bloklar oluyor.
Her fakülte böyle mi genelde?
Her fakülte böyle. Şimdi hangi kata çıkacağız biz?
İkideyiz.
Biz buradan da gidebiliriz ya.
<laughs> Nereye?
Yok pardon, bir yere gitmemiz gerekiyor bizim.
Tekrar bindik.
Burada mesela PlayStation bağlamışlar, film izliyorlar. Bayağı öğrenci kullanımına açık yani.
Bir de burayı boş görünce direkt size gösteremedik.
Kullanılabilir sınıflar.
Bu da böyle bir derslik aslında.
Aynen.
Derslikmiş ve öğrenci kullanmada açık yani.
Evet, kullanımına açık mesela gelip maçı açabiliyorsunuz, film izleyebiliyorsunuz.
Şu an şu an bir PlayStation bağlı.
Aynen burada PlayStation beş var, oyun oynuyorlar.
Baktığında da gene bir elli kişilik falan, elli kişilik var yani burada.
Evet, elli kişilik vardır burası.
Burada böyleymiş. Büyük derslik diye geçiyor. İnerken de gördük.
Aynen büyük ders.
Fakülte böyledir. Osmanlı Fakülte bura.
Aynen.
Simit Dünyası dediğimiz yerde şuraydı arkadaşlar bakın. Böyle bir yer.
Burada da bizim okulun festivali var Çimlik'te.
Ya bizim festivalde biliyorsunuz arkadaşlar, bizim okulda bir festival alanı video vardı.
Vlog vardı, izlemediyseniz şuradan.
Şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Osmanlı'nın festival alanı da buraymış Sabancı Üniversitesi'nin.
Aynen. Burada şey, okulun girişine kadar giden bir çimlik var. Burada yapılıyor festivaller.
Bu sene oldu mu?
Bu sene olmadı şey depremden dolayı.
Geçen sene?
Depremden önce oluyordu korona zamanında falan da. Yanlış bilmiyorsam yalan bilgi olabilir. Okul depremzedelere burs vermiş tarzı bir bilgi duydum ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
Ne kadar doğru ne kadar doğru. Onu zaten araştırıp siz bulursunuz arkadaşlar.
Depremde bir öğrencimiz vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Onun adına da bir ağaç dikildi burada.
Peki şura nere?
Bura yemekhane.
Şu an oraya mı gireceğiz? Yemekhaneye mi gireceğiz şu an?
Aynen burası şu an Ak- Akkol diye bir şirketin işletmesini aldı.
İşletmesinden.
Yemekhane güzel. Ben seviyorum yemeklerini. Fiyatları konuşursak döviz kuruna bağlı artış oluyor.
Döviz kuruna bağlı veya enflasyon kuruna bağlı değişiyor.
Ülkedeki ülkedeki fiyatlara bağlı artış oluyor. O konuda yapacak bir şey yok.
Yemekhane açık mı şu an?
Açık aynen. Bugün on dokuz Haziran. Burada da güncel fiyatlar var.
on dokuz Haziran iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar bugünün menüsü, e, burada açık büfeymiş.
Bak şurada yemekler var. Bunları da seçiyorsun. Burada koyuyorlar günün yemeğini. Burada pizza, salata, makarna, patlıcan yemeği, döner.
Bizim okul şey yapıyor. Fix bir tabldot menü çıkartıyor. Biz de onu alıyoruz. Böyle açık büfe şeklinde değil. Bugün de on dokuz Haziran fiyat menüsünü gördünüz. E, fiyatlar da bu şekildeymiş zaten.
Aynen. Kartı yükleyip kartla alıyorsunuz.
Yemekhanede şöyle. Yani bizim okulda da öyle.
Okul kartı var.
Siz Anıların Erciyes Üniversitesi'nde de öyledir.
E, tek çeşit yemek var. Herkes onu yiyor zorunda olarak.
Arkamda gördüğünüz yerde arkadaşlar oturma masaları. Şimdi onu yukarıdan da bir çekim alırız.
Yukarıda küçük ev Starbucks var.
Bizim okulda da büyük ev var biliyorsunuz arkadaşlar. Tam bizim orta bahçenin orada.
Bu onun küçüğü ama bizimki büyük değil.
Geçiyoruz.
Küçük ev var burada da.
Oradan hemen geçip şuraya geldiğinizde de burada da Starbucks'ı görüyorsunuz.
Starbucks var burada.
Burası da yemekhanenin üstten görünümü. Büyük, bayağı büyük. Ee, bizim okuldan büyük mü değil mi onu tam kestiremedim. Ama e, alan olarak zaten bizimkinden büyük. Tam da şu an önümüzde bir aslan yatıyor.
Çok fazla kedi var okulda.
Bizim okulda da köpek nüfusu çok fazla.
Arada ısırılma vakaları oluyor.
Kedi.
Aynen. O zaman da Medline yardımcı oluyor. Doktor kontrolü var. Ondan sonra da ihtiyacın olan herhangi bir şeyi, ilacı falan ücret ödemeden sana getiriyorlar ayağına kadar.
Yazabilirim. Bizim okuldaki Mediko gibi ama ben Mediko'yu çok bilmiyorum. Osman tabi Medline'a daha hakim.
Yani ben Medline'ın daha iyi bir müşterisiyim.
Harbi mi? Gittin mi sen?
Çok gittim ben ya. Korona oldum. Burada karantinaya alındım. Biraz vukuatlarımız oldu diyelim.
O zamanlar da değişik dönemler. Yemekhanede böyleydi arkadaşlar. Starbucks var, küçük evi var, bir de kendine ait kartla basılan yemeği alıp verme yeri var. Alanı da gördünüz zaten. Alan da büyük. Öyle. Nedir burası?
Burası Nanoteknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi'ymiş.
Siz de ilk defa giriyorsunuz herhalde.
Evet, ben de ilk defa giriyorum şu an okula.
Osman ilk defa girdi buraya. Bir de Susam diye bir yer varmış.
Burada sanatsal bir yer.
Sanatsal. Oraya da girince bir bakarız, görürüz. Bugün hali yok, biraz aç da.
Bir açım, bir de çok yabancılık çekiyorum ya, canım Eru.
Canım erim mi?
<laughs> Canım Eru. Tabii buradaki olanaklar daha iyi de.
Nereye geldik?
Agü'ye geldik.
Akü mü?
<laughs> Yanlışlıkla Agü'ye geldik. Agü'nün o merdivenlere geldik.
Ana!
<laughs> Yunus abi bizi duyuyorsa, bütün Agüller bizi duyuyorsa merdivenler tanıdık olmalı.
Bura nedir Osman?
Burada daha çok sanatsal aktiviteler.
Cemre nedir bura?
Yani evet işte sanat etkinlikleri, müzikus, radyo.
<laughs> Tabii ki de.
Etkinlikler şurada yapılıyor sanırım.
Aynen.
Evet.
Ve D J falan geliyor.
Burada sergi falan mı oluyor acaba?
D J geliyor.
D J.
Müzikus kulübünün etkinlikleri falan oluyor.
Araya elli bir.
Yasaklı.
Patlayıcı ortam diye patlayamayız.
Kapı açık ama. Yani girip kapatalım.
Bu içeride.
Ahmet bizi çekiyor.
Yapma evladım.
Burada böyle bir binaymış işte. Yani sanat tasarım fakültesi desen değil. Ama içeride sanat var. Ben bu fakülteyi
Sanat, sanat için mi, sanat toplum için mi?
burayı da görmüş olduk. Susam diye ismi. İsmi Susam. Öyle. Bakalım. Devam. Allah belamı versin. Sabahtan beri çok büyük bir açlığın içindeyim arkadaşlar. Sabah onda falan uyandık. Saat olmuş.
En son ilk şey yaptığımız gece akşam muzlu süt içti.
Akşam akşam on birde biz muzlu süt içtik en son. Saat geliyor dört, dört üç yirmi geçiyor saat. Daha ilk menü yiyeceğiz. Ben sabah dedim ki bunlar metroda giderken börek mörek bir poğaça moğaça bir şey bir mide yesin.
Deve gibi midesini ağzına çıkartacak biraz. Sprite'a döndü midesi.
Sprite'e döndü. Sonra yemek yiyeceğiz. Heyecanlıyım vallahi. Bakın Pizza Bus'a geldik. Burası da okulun içindeymiş bu arada. O bilgiyi de verelim. Okulun içinde Pizza Bus da var. Tam şu an arkamda görmüş olduğunuz alan ne olarak adlandırılıyor?
Ee, Gürsel.
Gürsel. Yani burası shuttle alanı oluyor değil mi?
Aynen, shuttle'lar kalkıyor.
Peki bu shuttle'lar nereye var abi rota olarak?
Dördüncü Levent'e var. Kadıköy'e var. Kurtköy metroya var. Marmara'ya var. Pendik Marmaray.
Viaport'a var.
Viaport'a var.
Viaport'a var. Lens'e var.
Nere?
Lens diye bir site.
Ha.
Viaport'un yine evlerine var. Orhanlı konutlarına var.
Yani ortalama bir altı at falan var herhalde yani değil mi?
Evet var. Ücretler mesafeye göre değişiyor.
Ya tabii.
Şeyde
Ne kadar? En uzun mesafe herhalde buradan Kadıköy oluyor. Yok dört Levent oluyor, karşı oluyor.
dört, dört Levent. dört Levent'in fiyatını bilmiyorum.
Ahmetler de var. Biraz kalabalık.
Kadıköy elli lira civarı.
Ee, şey, yani açamıyorum sonra.
Kurtköy metroda yirmi lira civarı olması gerekiyor.
O da az buçuk zaten.
Peki mesela şey oluyor mu? Ne kadar sürüyor buradan mesela Kadıköy?
Yemeğe hakim değil.
Tabii saate göre değişir İstanbul'daki o şeye göre ama.
Buradan Kadıköy bir saatten aşağı çok sürmez ya. Bir saatten fazla sürer genelde. Kurtköy metro yirmi dakika falan sürer. yirmi yirmi beş dakika sürer.
Giden her yerden dönüş shuttle da var.
Aynen öyle.
Saatleri herhalde size de belli oluyor, yayınlanıyor.
Kayseri cadde kadar bir yer.
Saatler MySU uygulamasında, okulun uygulaması var. Oradan görülebiliyor.
Ha.
Yine para yükleyip oradan harcıyorsun bakiye gibi.
Okul kartından mı basılıyor?
Aynen.
Burada o işte shuttle alanı oluyormuş arkadaşlar. Buradan kalkıp buraya geliyormuş o araçlar. Onun da bilgisini vermiş olduk. Güzel oldu.
Aynen öyle.
Şu herhalde arkada gözüken taraf yemekhaneydi.
Yemekhane, fakülteler.
Biz yemekhaneyi çektik. Ondan sonra yemek yemek için e, tekrar buraya geldik.
Pizza Bus'a gittik.
Burada Osman Yuvası.
Yurtlar.
Şimdi de buraya gezeceğiz. Ondan sonra yavaş artık her şeyi anlattık zaten.
Biter. Böyle bir yokuş çıktı.
Ama yokuş çıkıyor gibi değildi.
Evet.
Biraz.
Yokuş var, yokuş var.
Yokuş var, yokuş var, evet. Çektiğimiz yolu biraz yürüdük. Burada da işte yani böyle yuvarlak bir alan var.
Evet, burada kahvaltı edebileceğiniz, akşam yemeği yiyebileceğiniz,
Aynen. Varmış yani bayağı. Şura şey pizzacı herhalde değil mi?
piyazza.
Pi Piyazza deyince aklıma pizza geldi.
Her şey var ya.
Ben de pizza dedik ya.
Yok yok, pizza değil, piyazza.
Her şey varmış burada. Şurada da böyle havuzumsu bir şey var. Burada neymiş bu? Köpekli. Burada da espresso var. Ve şöyle dediğim gibi e, yuvarlak şey güzel bir alan.
Meydan gibi bir yer.
Şuralarda herhalde odalar falan mı?
Güzel. Yurtlar aynı.
Çünkü insanlar şöyle yemek yiyemez bak bro.
E buraya kahveni koydun.
Düz oturuyorum.
Şöyle yemek yiyemez adam.
Ayağını oraya koy.
Buraya espresso da bir.
Evet, suya mı gireyim ben? Ayakları havalandırma.
Buraya girenler var bu arada.
Evet, buraya birileri gidiyor.
Ciddi mi?
Aa, değil misin?
Bizim şey var ya, okula doğru giderken çeşmeli havuz.
Evet.
Onun gibi. Yurtlara doğru çıkmaya devam ettiğimizde şurada bir tane... Nedir burası Osman?
Post ofisi.
Ne oluyor burada?
Buradan kargolar gönderebiliyorsunuz. Kargolar geliyor.
Okula çağırdığınız kargolar buraya mı geliyor yani?
Aynen buraya geliyor. Senin için bekletiyorlar. Sonra gelip imza karşılığında kargonu alabiliyorsun.
Burada öyle bir özellik. Ki bence iyi ha bu arada.
Aynen.
Bizim okulda var mı yok mu bilmiyorum yani.
Evet bekliyor yani. Kargonun geri gitme tehlikesi falan olmuyor. Burada alıyorlar direkt senin adına.
Yurtlara doğru çıkarken burada hemen.
Aynen.
Kargo alanından böyle dümdüz geldiğimizde de yol devam ediyor. Şurada da bir tane tek ev var, gördünüz mü? Villa gibisinden. Orada Sabancı...
Rector's Home. Rektörün evi.
Hadi lan. Arkadaşlar şimdi de tam şu an şurada görmüş olduğunuz kapıdan içeri doğru girerek sizlere Sabancı Üniversitesi'nin yurtlarını göstermek istiyorum. Şu an gireceğimiz yurt odası Osman'ın bir dönem boyunca kaldığı kendi yurt odası. Bir senesini burada geçirdi. Şimdi girelim bakalım. Bakın burası yurdun koridoru. Bu birkaç katlı. Osman zaten şimdi size söyler. İçeriği gösterelim bir de size. Şöyle çalalım.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Başımız gibi yapsanıza. Aa, Ahmet Bey.
Aa.
Aa, hoş geldiniz.
Evet, burası da Osman'ın bir dönem boyunca kaldığı o oda.
Evet.
Şurası Osman'ın yatağıymış.
Ta kendisi.
Ee, sen kimlerle kalıyordun?
Ben iki tane Hindistanlıyla bir tane de Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir arkadaşla kalıyordum.
Türkçe konuşuyorlar mıydı?
Yok da Türkçe konuşmuyorlardı.
Ya baktığımızda oda böyleli. Şöyle bir koridor. Ranzalı.
Eski odam. Umarım eski odam.
I was.
Seneye değişebilirmiş. I was. Bizim yurtta biliyorsunuz ranza yok. Çok büyük çok büyük bir artı var.
Bizde hepsi böyle.
O da şu çalışma masalarının büyüklüğü. Bizde çok kötü abi çalışma masaları.
Bizde çok büyük. Bir de bizde şey var mesela yurtta çok fazla seçenek yok. Kişi sayısı seçebiliyorsun sadece. İki kişilik mi dört kişilik mi?
Şey olabiliyor mesela. Yönetime, yönetime mesela ne bileyim dilekçe atıp falan filan istediğin arkadaşına kalma durumu falan oluyor mu yoksa?
Koçta o oluyor evet. Ama ben yaptım mesela arkadaşıma çıkmadı.
Öyle olunca olmadı.
Ondan sonra böyle bir odaya düştük.
Hmm. Ranzadan düşme durumu olmuyordur herhalde. Şurada tutamaçları var zaten şurada da.
Yok ranzadan düşmedim bilmiyorum. Düşen vardı da ben düşmedim yani.
Şu masadan kaç kere kalktın abi dönem boyu?
Bu masada, bu masaya oturmuyorum. Ben kütüphaneye gidiyordum genelde.
Ha.
Odada çalışamıyorum çok.
Peki mesela buradan fakülteye ve kütüphaneye ne kadar sürüyor? Gerçi yürüdük daha yeni de tam sen anladın.
Fakülteye beş dakika, kütüphaneye de yedi dakika kadar yürünür.
Okul.
Yürüyerek gidiliyor her yere ya okulda.
Bir de işte odayı gördün zaten, böyle bir oda. Şurada dolaplar var. Şu senin dolabın herhalde.
Dolabım benim.
Çıkıyormuş.
Dolaplar şu şekil.
Vurdum.
Altta da dört tane çekmece var.
Dolaplarda kilitli, kilitleniyor böyle.
Dolaplarda kilit var. Cemre çok kullanır.
<laughs> Dolapları kilit.
Sen kullanmıyor musun?
Yok ya açıyorum ben bırakıyorum ben. Ne yapacaktım kıyafetleri?
Harbi mi?
He.
Oğlum deli misin?
Evet, ben de bu tepkiyi veriyorum da
Tabii ki çalan olmadı daha ya.
on tane tişörtten üç tişörte inince Osman'ın sıradan
inanmıyor.
Hayır ben ben bizim mesela oda şey, biri banyodayken falan kapıyı kilitleyip çıkıyorum.
kaydı.
Yok artık.
Vallahi.
Bizim kapı gelen geçen.
Kilitlenmiyor mu?
Her zaman kilitlenir mesela ama onunki kilitlenmiyor.
E kilitleniyor da kilitlemiyorum yani.
İnanılmazsın Osman.
Öyle.
Rahatlık şaka mı?
Osman'ın herhalde her ay dolaptan bir tane şey tişört eksiliyor.
Bir tişört, bir tişört eksiliyor her ay.
Ve bir de şimdi lavaboya bakalım. Lavabo da odanın direkt içinde. Burada kapısı var. Lavaboya girdik. Lavabo da şu şekil. O, iki tane mi duş var?
Evet.
Şurası lavabo, bu- burası işte elini kolunu yıkamalık. Şurada da iki tane de duş var.
Duş.
Gene büyük.
Büyük.
İyi yani. Sabancı Üniversitesi'nin yurtları da böyle arkadaşlar. Böyleymiş yani. Zaten herhalde yüksek ihtimalle fakültelerde olduğu gibi yurtlarda da dizayn aynı. Mimari aynı.
Evet, her yerde aynı.
Kaç katlı? Bu yurt? Bu bina mesela.
Üç katlı ama bir tane de zemin kat var.
Kaç tane şimdi yurt binası var?
Çok var.
Şimdi görmüş olduğunuz üzere Osman'ın yurt bu şekil. Yurdun önemli olan birkaç tane şey var işte. Temizlik, çamaşır yıkama, o şu bu. Temizliği ne yapıyorlar abi?
Temizliğe ablalar geliyor odaya. Ee, pazartesi, çarşamba.
Haftada kaç gün oluyor?
Ya sıklıkla geliyorlar. Çok ben de günlere hakim değilim.
Yani temiz oluyor yani o da.
Temiz oluyor o da. O da bayağı temiz oluyor.
Siliniyor. Peki mesela çamaşır yıkaması o şu bu?
Çamaşır yıkama bize ait. Çamaşır makineleri, kurutma makineleri var.
Yurdun içinde mi?
Yurdun içinde.
Tamam.
Çok yeterli değil herhalde yani. İki tane çamaşır makinesi var, iki tane kurutma makinesi var.
Sen mesela hangi sıklıkla yıkarsın? Haftada bir falan mı?
Ben haftada bir, on günde bir falan yıkarım.
Biriktikçe.
Yani biriktikçe.
Peki mesela bizim okulda şey yok. Mutfak yok da sizde var mı yurtta?
Mutfak var aynen.
Orada kendin alıyorsun, kendin pişiriyorsun, kendin şey yapıyorsun değil mi?
Aynen. Genelde international'lar oluyor. Biraz fazla baharatlı oluyor mutfak.
Hmm.
O yüzden
Osman orada da baharatlıymış bayağı bu sene.
evet, bu sene bir tık o da baharatlıydı.
Öyle şeyler de olabilir. Yani biraz da kadere kalmış bir mevzu.
Tatsızlıklar yaşanabiliyor.
Artık o da biraz kısmet. Kader. Çamaşır meselesi de böyleydi. O da yüksek ihtimalle yüksek şeyle bitirdik yurdu yani. Burada da böyle dinleniyorlar.
Tabii öyle değildir inşallah.
Osman hemen yanındaki odasında dinlenme odası var. Yüksek ihtimalle bunun aynısı yukarı katta falan da vardır.
Öyle mi?
Burada şöyle bir oda. Koltuklu moltuklu. Şurada da televizyon. Açılıyor mu bu televizyon?
Açılıyor yani. Konsol bağlayıp oynanıyor orada.
Bitti. Yurt da böyleydi.
Gelin çıkalım. Gelin.
Arkadaşlar hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Detaylı bir kampüs tanıtım vlogu çekmeye çalıştık. Yurdundan fakültelerine kadar. Spor salonunu gösterdik, yemekhaneyi gösterdik, yurt gösterdik. Gösterdik yani her yeri gösterdik, kafeler gösterdik.
Kafeler, fakülteler.
Pizza busa yemek yedik, o yaptık, bu yaptık, her şeyi yaptık. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur Sabancı hakkında. Yani Sabancı'nın kampüs hayatı hakkında kafanızda fikir oluşmuştur. Videoda bana yardım eden Osman abi ve Cemre'ye çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın. Bizle kalın. Efendim hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz.